Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun ve bugün sizlerle Skywars'ın kamera arkasını izleyeceğiz. Artık yeni seri her Skywars'tan sonra kamera arkası bir video gelecek. Skywars çekmeye çalışırken çıkan komik videoları sizlere sunacağım. İyi seyirler. Dün ikide yattım ama boku bokuna yani yani. Bir, bir halt olmadı ikide. Abi. Aha. Lag oldu, geri geldim. Da bu mallık olamaz ya. Vallahi bak, bu kadar şanssızlığın bu kadar da içine sıçılmaz. Her neyse.
Fuck bitch.
Arkadaşlar, fakat ee, gece yaptığım için ele, yani abi aynı bok daha demin de oldu bak. Dejavuyu yaptırdınız ya.
Fuck bitch.
Abi niye ben oraya zıplamadım?
Fuck bitch.
Gel hele gel gel. Gel üstünde bir şey deneyeceğim, gel. Gel hele la gel gel. He, o kurtaracak. Ananın ağzı ya. Abi ya, fuck you ya. Ya abi böyle noobluk olamaz. üç eldir aynı bok oluyor ya.
Fuck bitch.
Ah alırsın. Arkana bak, arkana, arkana. Arkana bak. Arkana bak mal. Hah, götünden ponçik desinler de görsen. Ananınkini. Daha ne diyeyim? What are you ya? What are you? Üst üste bu kadar mallık olur mu ya?
Fuck bitch.
Az daha dedim sıçtık ha dedim. Az daha dedim ha. Ama demedim. Aa! Ya! Of!
Fuck bitch.
Aa! Fuck! Ha? Fuck off the party is the little. Şöyle bir şey yapabilirsem. Aa! Hayır! Allah belanı verecek. Eziyet çektiriyor püşt. Hadi ben gidiyorum. Kaçtım o zaman hadi. Hadi Allah'a emanet.
Fuck bitch.
Abi senin hilenin amına koyayım artık. Daha ne diyeyim ben ya? Daha ne diyeyim ben ya?
Fuck bitch.
Ah! Abi senin ananın hilesi o. Ananın ananın ağzının hilesi o. Ananın dedesinin hilesi. Sülalenin hilesi lan o. Ya kaçıncı hile bu ya? Ya yeter artık ya.
Fuck bitch.
Benimle uğraşmak istemezsin delikanlı. Hadi yürü git şimdi. Oba, babayı alırsın sen. Abi!
Abi fuck you fuck you fuck you fuck you. Adam bir koydu baba. Omzum geldi na orada. Daha bak dur göstereceğim. Nah buradan buraya. Yok böyle bir omuz ge- omuz genişliği ya. Adam buradan koydu. Kenya Malkara beş saniye sürdü yemin ediyorum. Adalar arası uçuş yaptırdı bana. Adadan adaya uçurdu beni yemin ediyorum. Hem de bedava, helal olsun Bremen. Adam bir koydu baba. Nereye gideceğimi şaşırdım baba. Ona da şimdi koydular baba. G G yazalım biz. Ona da koydular baba. O öldü baba. O öyle dün. Fuck bitch.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz like ve kanalım like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlar kısmına da görüşlerinizi belirtirseniz ben de ona göre hareket ederim. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.